Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Pet Simulator X'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız geçen bir harita açmıştık ve şu slimy çıkmıştı. Açıkçası kazık yemiştik yani otuz üç milyonluk petten. Ve bu videoda Efe'ye de petler yapacağız hediye olarak ve şu Volcano haritasında açacağız arkadaşlar. Bu arada neden böyle koşarak girdim video diye sora-, soracak olursanız, çünkü Triple Coins ile Super Lucky devam ediyor. Geçen videodan sonra hiç oyuna girmedim. İşte Super Lucky çok önemli değil, Triple Coins bayağı bir önemli. Super Lucky çok var zaten. Hop hadi bakalım. Rank atlayınca zaten geliyor otomatikman da. Rank atlamaya daha çok var. Tamam, attım onları oraya. Hop. Taktiği de yapmıştık, şöyle bir geçelim. Tamam. Zaten iki binlik petle her şey çok kolay olacak diye düşünüyorum. Hop şunları da alalım arkadaşlar. İlk petleri mi açsak yoksa bir sonraki haritaya mı geçsek diye düşünüyorum da. Bilmem ki ya. Dur ben şuraya bir bakacağım. Daha triple coins var mı bizde? Aa, sıkıntı o zaman. Dur ya. beş dakikada bir, beş, ay kaç, bir sa-, birkaç saatte bir geliyor mu ki o? Neyse. Çünkü beş dakika falan diyor orada. Emin olamadım şu an. Evet arkadaşlar, şu an Triple Coins'in bitmesine tam bir dakika kaldı. Ve bir dakika ve Triple Coins'in bir dakika kalana kadar otuz dört milyon kastık. Yani kolayca elli milyonluk adaya geçebileceğiz. Yani arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Benim gibi petleriniz varsa ve çöl haritasını açmışsanız bu haritada kasılmak daha mantıklı. Hem daha fazla güzel kutu düşüyor bu haritaya ve o haritadaki şeyleri çok daha zor kırabilirsiniz. Ancak buradakileri kolay kırıyorsanız burada kasılmak en mantıklısı olabilir arkadaşlar. Hop. Bunu da kırınca şuna yollayalım. Hop şöyle, tamam. Hadi para gel artık Triple Coins bitmeden. Ha tamam. Yok ya. Triple Coins bitse zaten kolayca elli bin olabileceğiz. elli milyon olabileceğiz pardon. Bir para daha geliriz. Ne diyoruz? Dur bir bakayım ben ona. Ha yok, öyle bir şey yokmuş galiba. beş dakika diyordu. Kalan mıydı ki? Bir de videoya başlayalı üç dakika oldu da. Neyse.
Hadi bakalım şöyle bu kutuyu da kırınca elli milyonumuz olmaz herhalde. Ama şundan, bundan sonra bunu kırınca olabilir. Neyse arkadaşlar, o zaman elli milyonda görüşürüz. Evet, devam ediyoruz. Büyük ihtimal bu kutuyu kırınca elli milyonumuz olacak diye düşünüyorum. Olmazsa da iki saniyede tamamlarız zaten. Azıcık bir eksiğimiz kalır. Dedim de iki milyon eksik nedir? Ee, ayıp ediyorsun oyun. Oyun kardeş bak. Bak o kadar yol kat ettik bu oyunda. Deli etme şimdi bizi. Tamam. Son bir milyon. Evet. Burada kutular bitti sayılır. Hmm. Daha kolay kırılacak bir kutu, şuna bakalım. Aynen, bu kolay kırılır. Benim öyle kolay kırılır dediğime bakmayın. O kadar da kolay değil de yine de kolay kırılır yani. Evet, şu an elli milyon olduk sayılır. Şu kutu da kırılsın. Artık gidebileceğiz oraya. Bu arada bir önceki videoda hız alacağım demiştim. Ancak alamadım. Anca on dört binim var. Çünkü dediğim gibi daha o videodan sonra hiç oyuna girmedim. Bu videoda zaten Volkan Adası'nı açıp Efe'ye pet yapacağız. Çünkü Efe'nin de geriden başlamasını istemiyorum bir sonraki videolarda. O yüzden yani öyle olacak bu video daha çok. Volkan Adası'nda dev sandık var. Ancak onu kırmamız imkansız gibi bir şey. Öyle söyleyeyim. Hadi bakalım gidelim. Evet, geldik. Hadi E'ye basıp alalım artık şurayı. Çok heyecanlı. üç, iki, bir. Puf. Obsidian açabiliyorsun diyor. Allah Allah. Ben de yollamış olayım da ne kadar verir ki bu bana. Az verecek kesin. Çünkü herkes kesiyor yallah. Bana az verecek. Neyse şu bir kesilsin ya da ben bir kutu almaya gideyim. O zaman görüşürüz. Ha bu arada az verecek dedim de çok fazla veriyor. Böyle etrafında dolaşırsanız. Vallahi burada bayağı iyi kasılır. Özellikle böyle V I P serverda A F K bayağı iyi kasılırsın ha. Bir, bir V I P serverlara bakayım, dört yüz Robux. Yok daha neler.
Kardeşim ben serverdaki herkese rüşvet veririm. Bunu almayın derim. Daha iyi. Daha az paraya tek gelir valla. Şu Obsidian Egg'i de ben bir deneyeceğim. Ya da başka bir egg, bilmiyorum. Bir egg deneyeceğim yani yeni gelenlerden. Hadi bakalım. Güzelse kullanabilirim. Ya bu videoda ya da videodan sonra zaten Efe'ye dediğim gibi bir güzel pet yapacağım. Şöyle alalım bunları. Neyse. Ben bayağı bir para kastıktan sonra görüşürüz o zaman. Arkadaşlar video keseli dört dakika oldu ve dört dakikada yirmi milyon. Yani bayağı iyi bir rakam bence. Burası efsane ya. Oo, insanlar ayı gibi güçlü petlerle dalıyor buralara. Vallahi bize bak ya. Adamlar pro, biz noobuz. Öyle hissediyorum kendimi şu an. Bir daha abi acaba şu bunny'lerden rainbow yapabilir miyim ki? Emin değilim. Dur ya, benden daha fazla bunny yok muydu? Neyse. Epic Dominus Infernus Pet. Aynen, o Dominus şeyde şöyle oluyormuş arkadaşlar. Şu iki yüz elli milyonluk yerde açtıktan sonra bize yüz, yüz bin elmas isteyerek gidiyormuş. Oraya yüz bin elmas vererek girdiğimizde oradaki bir trilyonluk petlerden açabiliyoruz. Ancak bayağı sıkıyor. Yani biz ilk bir daha iyi petler yapalım kendimize. Neyse arkadaşlar, o zaman güzel paramız olunca görüşürüz. Arkadaşlar bu arada benim petler orada kasılırken ben de şeye geldim. Petlerin fiyatına bakmaya. Belki pet alırız yani. İlla level atlayacağız diye bir şey yok. Çünkü atlayamayabiliriz. Bayağı zor olacak. O kadar hızlı sürede para kazanabiliyorsak bile bayağı zor olacak. Yani bunu söyleyeyim. Ama bir sonraki videoda kesin zaten tüm haritaları açmış oluruz. Ay, çocuk daha yeni başlamış oyuna ya. <laughs> Tamam, bu ne? seksen milyon, iki yüz yirmi milyon. Ha, lavalar var burada. Dur ya.
Ben buradan seksen milyonluk bir pet açarım abi. seksen milyonluk bir pet açarım. İnşallah sonu otuz üç milyonluk petler gibi olmaz ya. Lucky şans alıp da açacağım bu arada. Söyleyeyim onu. Neyse. Artık para seksen milyon olunca görüşürüz o zaman. Arkadaşlar ben neredeyim? Gören var mı? Ya bak tam paraları toplarken, tam paraları toplarken yeni sandık doğdu. Ha ben de altında kaldım. Neyse bu sandık kesince özgür olacağım. Benim petler de kesiyor da. <laughs> Beni kurtarıyorlar. Altta para veriyor aslında ya. Altta durunca bayağı bir. Altta durmak taktikmiş. Ben hep altta duracağım. <laughs> Para kasana kadar arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Arkadaşlar size seksen milyon dedim. iki yüz milyon oldu. Ve oyunu bitirmeye son elli milyon kaldı. Bu elli milyondan sonra arkadaşlar oyunun açılacak başka haritası kalmayacak diye biliyorum. Yani bundan sonra pet açmaya odaklanacağız ve yüz bin elmas biriktirince artık Dominus pet'i açabileceğiz. Size sadece şimdilik bunu söylemek istedim. O zaman iki yüz elli milyonda görüşürüz. Evet arkadaşlar devam ediyor şu an. Son on beş milyon. Bu arada Memo da bize katıldı. <laughs>
Merhaba.
Şimdi ben sana pet atacağım bu sefer. Trade. Memo disabled senin trade yalnız.
Va- Ha bu bugün bu sabah ş- kapatmıştım. Önüme sürekli te- trade atıyorlardı.
Ben de kapattıydım bir ara. Dur dur. Ben de friends yap.
Friends yapayım.
Abi disabled yapma, ben friends yaptım.
Abi friendim de vardı benim. Sürekli atıyordu.
Ha.
Versene biraz.
Tamam.
Bak ne çıkardım gördün mü?
Hmm, çok kötü.
Bunu kendim golden yaptım yalnız ben.
Abi ben aynısını çıkarınca yetmiş bir oldu bak. Kullanıyorum bunu. Bir de belki şunu da rainbow yapabilirsin. O yüzden şunu da ver.
Ya niye kullanıyorsun?
Bak şunları da belki rainbow yaparsın diye veriyorum.
Ha çok lazım oluyor.
Hadi bakalım.
Aa Rainbow yapar. Allah razı olsun.
Hadi bakalım.
Biz... Ha, ready. Şimdi ben bunları rainbow yapacağım. Rainbow makinesinin yanındayım da. Çok canım çekti.
Abi ben ben bir ara video video önce girmedim ama videoya daha girmeden direkt ben oyuna girdiğimde şey oldu. Bir tane adam böyle bir K'lık pet trade ediyorum dedi chatte. Adama trade attım, adam birlik pet verdi. <laughs>
Köpek mi verdi?
Evet. Sonra cancel dedim ben artık. Son beş milyon arkadaşlar. Son beş milyon Memo. Oyun bitiyor.
Merto bir şey diyeceğim.
İnşallah fan.
Sen bana pet ver, bet verdin ya.
Evet.
üç tane golden betim oldu.
Ben sana Rainbow yap diye verdim zaten onu.
Abi ben şimdi pet açacağım. kırk sekiz milyona.
Evet.
Amacım e, beti rainbow yapmak. Onun olduğu şeyden açacağım. Amacım rainbow yapmak onu.
Gücü bir, bine çıkar inşallah da.
Abi bine çıkarsa çok güzel olur ha.
Bence Walrus'un şeyinden aşağı Walrus'u yaparsın. Hep sende de iki tane vardı, bende bir tane vardı. Üç tane daha Walrus çıkarırsan zaten veriyor. En kötüsü de Walrus okutunun zaten.
Yok abi ben şey çıkaracağım ya.
Niye ki?
Bet çıkaracağım. Daha mantıklı ya.
Bilmem. Aha kutu kesildi.
En azından daha kullanışlı.
Bir milyon kaldı.
En azından Walrus'tan daha fazla şey elde ederim. Umuyorum. Abi düşünsene bir de yüzde seksen sekiz ihtimalle çıkmıyormuş.
Cave arıyor mu? Abi. Galiba galiba oyunun devamı mı geldi bilmiyorum. Arkadaşlar açıyoruz. sekiz yüz elli milyon. Aa, coming very soon. Tamam güzel abi. Daha gidemiyoruz.
Ya abi ballısın ya.
Oyun bitti.
Aferin. İyi iş başardın.
İşte bu.
Abi kırk sekiz milyona kaç tane pet açılır?
kırk sekiz milyona bilmiyorum.
Oha abi. Oha çok hızlı benim petler.
Ha.
Merto burada vala, va, şu bitirin ya adını yine unuttum da. Bitirince bir tane veriyordu yani. Ya ben ne yaptım? Abi iyi bet çıktı. Hangisinden bet çıkıyor? O altın alt Merto.
Ne oldu?
Altın betten mi alayım yoksa normal betten alıp altın yapıp rainbow mu yapayım?
Abi altın betten al.
Doğru diyorsun. En azından çıkarsa da kötü bir şey.
Çünkü gördük abi sen benim Puffin'i yani pengueni altın yapınca
E bet çıkmadı ki ne yapayım ben? Ya bet çıkmıyor.
altın altın yapınca abi bir nokta yedi oldu ancak benimki bir nokta yetmiş bir yani altınları bol yapmak daha mantıklı.
Abi bir şey diyeceğim. İstesem de bet çıkartamıyorum şu anda.
Nasıl lan?
Param azalıyor. Ah bet çıktı. Golden bet çıktı. Bir tane daha golden bet çıkartırsam rainbow yapabilirim.
Hmm.
Yüzde yüz olur. Aha çıkardım vallahi Mert. Rainbow yapmaya gidiyorum.
Memo kaç elmasın var?
kırk beş bin.
Versene.
Ee, ilk önce ben bir kendi iş, ne kadar istersin?
Abi bak ben şöyle bir şey diyeyim. Abi yüz bine Dominus açma bölgesine gideceğim, tamam mı? Dominus'u açınca işte sana da veririm. Öyle diyeyim ben sana.
Vallahi mı?
Evet.
Abi verir misin?
Hı hı. Ama yalnız onun için bayağı bir kasılmam lazım. Çünkü do...
Abi yirmi iki binim kaldı şu anda. yirmi iki bin yedi yüz altmış sekiz var.
Tamam. Onu versen iyi olur.
Abi bir saniye ben şu şeyimi de yapayım da. E, işlerimi göreyim, kalanını veririm.
Tamam. Benim de on beş bin var abi.
Yine bir on bin on beş bin kalır abi.
yüz bine biriktireceğim. Ben artık elmas kasılacağım full.
Abi yine on bin on beş bin kalır yani, ben sana öyle söyleyeyim.
Hop hadi bakalım. Çok iyi olacak. Ben zaten direkt ben hepsini elmasa vereceğim artık abi. Para umurumda değil. Ama bir Dominus yumurtası bir trilyon, o sıkıntı.
Değil mi? Abi iki, dört, beş tane betim var herhalde şu anda. Bet, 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 bet. Mert o yüzde seksen sekiz ihtimalle.
Bence yaparsın.
Ya hadi bir saniye.
Ancak bence riske girme.
Hadi abi.
Bir tane çıkarsan yüzde yüz oluyor.
Lütfen. Bak lütfen. Mert oldu. Mert Rainbow'um var.
Kaç bin? Bin mi?
Bilmiyorum ama Rainbow var.
Bak.
dokuz yüz altmış sekiz.
Yok, çökmüş.
Çöp. Ama en azından bana göre değil. <laughs>
Aynen.
En azından artist gözükür ha. Üf be Betty. Ben senin için elmas da kasılırım ha.
Tamam.
Fena değil.
Benim aslında daha iyi petlere ihtiyacım var ya. Bu kadar düşük petlerle yani o haritayı açan en, e, ilk insan ben olabilirim.
Ne kadar düşük abi?
<laughs>
Ne?
Bu, bu kadar düşük petlerle o haritayı açan ilk insan ben olabilirim.
Düşük petlerle o haritayı ilk açan mı?
Aynen, bu kadar düşük petlerle o son haritayı ilk açan ben olabilirim.
Nasıl olacak?
Hayır, en düşük petlerle açan diyorum.
He. Ya Mert benimkileri alma.
Tamam zaten ikimiz, sen bana vermeyeceksin mi? Ne yapacağım?
Hayır hayır, elmaslarımı alma diyorum. Elmas topluyorum ben burada.
Ben de elmas topluyorum işte zaten.
Mert senin iki, iki tane bir K'lık petin vardı, versene.
Abi ben de şu an kullanmadığım bir tane bir K'lık pet varmış ya. Abi sen niye ben, bana verdin onu? Puffin'i. Vermişsin, arada kaynamış.
Puffin arada mı kaynamış?
Aynen, senin Puffin arada kaynamış. Bak yollayayım.
Ay benim canım Puffin.
<laughs> Abi arada kaynamış. Dur lan.
Arada nasıl kaynamış lan o?
Dur bir. Memo dur bir. Bir daha atıyorum abi, sen bana
O arada nasıl kaynamış abi?
elmaslarının tümünü yollasana, elmaslarının tümünü.
Tamam abi.
Şu an yüz bin, yüz bine biriktiriyoruz. Sonra iki trilyon yapıp iki tane Dominus atacağım.
yirmi bir bin sekiz yüz kırk beş sekiz yüz kırk beş yirmi bir bin sekiz yüz kırk beş Mert, iyi bak parama.
Birisi senindir. Tamam.
Bir tane de bir K'lık atsana başka.
Bir kalık diğerlerini kullanıyorum abi.
Ya bir kaldık atsana abi.
Abi diğerlerini kullanıyorum dedim ya.
Ha, tamam.
Şunu da al, belki çıkar da rainbow yaparsın.
Ben ready dedim.
Hadi bak.
Dedim.
Tamam abi.
Ben ready diyemiyorum.
Dedin ya. Sesin gidip geliyor abi. Senin internette birazcık sıkıntı var.
Heh dedim. Sanırım.
Abi elmas kas Memo. Full elmas kas.
Tamam lan. Ama en azından şu rainbow var ya, benim işime yarıyor şu anda.
Abi burada da buradaki tüm elmaslar bitti.
Abi. Oha. Bir şey diyeceğim Mert. Şu sekiz yüz kırk dokuzluk vardı ya hani. Neydi onun adı? Valorus.
Evet.
Ondan bir tane daha çıkartırsam, Rainbow yaparsam kaç verir?
Bilmem, bence bayağı fazla verir.
Düşünsene hiçbir şey vermiyormuş.
Abi verir.
Hatta olmuyormuş bile.
Memo bak benim yolla. Memo hadi. Elmas al elmas.
Tamam, elmas kapacağım ben. Bu arada da pet...
Memo sen o kadar elması nereden buldun?
Abi kasıldım işte. Ben full elmas... Abi şey e, More Diamonds diye bir şey var özel güçlerde.
Evet.
Onunla daha fazla ya daha fazla haritada elmas çıkıyor sen, senin ya da daha fazla elmas veriyor sana.
Daha fazla elmas veriyordur abi. Abi.
Ben onun sayesinde kasıldım.
Neyse arkadaşlar. Biz bir elmas toplayıp gelelim en iyisi. Evet arkadaşlar, baktık ki yüz bin olmuyor. Biz de artık bir sonraki videoda yaparız dedik. Ve bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
İyi, beni unutmayın.